Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videom. Ee, ikinci videomda Gold and Diamonds adlı bir mod paketi buldum. Onu deneyeceğiz. O zaman ben bir game moda geçeceğim. Ee, Diamond kazma, pardon yanlış dedim. Hmm, e, demir kazma alacağım. Biraz böyle altın ve elmas almayacağım ama. O zaman hemen koordinatları göster diyorum. Hileleri etkinleştir. Ee, envanteri koru. Ve tamam. Gelenler operatör olsun. O kadar da acımasız değiliz. Çok kolay olsun. Hayatta kalma değil. Yaratıcı. Yaratıcı. Şimdi arkadaşlar ben hemen gerekenleri alıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi gerekenleri aldım. dört tane demir kazma, bir kürek, bir balta, iki stek odun, bir stek sandık öyle geldi. Bir stek maden fırını da öyle geldi. üç stek meşale, üç stek köm kömür, üç stek odun kömürü, dört tane gece görüşü, sekiz dakikalık, dört tane de şalkır. Şalkırı koyup sonra içine doldurup tekrardan kırınca sadece envanterde bir blokluk yer kaplıyor. Onun için şalkırı almak istedim. Kurda taşıyayım mı?
Ne
Ben blon kapım. Ben Glal Blonga.
Abla vurma.
Aa çok kolaydı. Ana, hayır ama canım acıdı.
Ya kemik olmadan evcilleştiremiyorsun.
Biliyorum herhalde. Arkadaşlar sizce bir yerden kazmaya başlayayım mı?
Buradan.
Mantıklı.
Kazıyorum.
Koydum.
Çakı kürek.
Ee, arkadaşlar biz bayağı bir gideceğiz. on birinci kata gelince ben videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar biz şimdi on birinci kata inmeden on sekizinci katta demir bulduk. Onları alıyoruz. Aa bir şey unutmuşum arkadaşlar. Bir de demir zırh aldım. Görmediyseniz söylemeyi de unutmuşum. Bir söyleyeyim dedim.
Şimdi tam gaz devam edebiliriz kaldı.
Taş.
Arkadaşlar şimdi devam ediyorum ben. Böyle. Acaba nasıl olacak? Buraya kadar çok bir şey bulamadım. Ben bir tane gece görüşü içmem lazım.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Ses var. İçtim. Ve şişesi burada toplaştı. Şimdi arkadaşlar şimdi iki dakika böyle kazabileceğim. Böyle gidiyorum. Sadece taş kazıyorum. Hiçbir şey çıkmadı önüme. Hatta geriye dönüp bak derken e, demir çıkmış ve ben görmemişim. Altımdaymış. Ana! Arkadaşlar demirin arkasından elmas çıktı.
Ne? Göster bakayım.
Bekle bekle. Hangisini? Şu çakılları kullanayım. Şu demir. Şu demirler de güzel bence. Tamamdır arkadaşlar ve el.
Nasıl buldun onu?
Demirin arkasından çıktı. İki elmas, iki elmas, dört elmas. Mod böyle maden modu. Ee, bence fena değil benziyor.
Ya ben de bilsem ben ben.
Bakalım.
Ama var ya, o sizden bulduğumuzda ben de elmas kazma almıştım değil mi?
Evet.
Nazar değdi. Yanımda.
Beş güçlendi.
Arkadaşlar başka ne acaba?
Altı.
Altına çıktı arkadaşlar. Bence bu mod paketi çalışıyor. Ama böyle tek tek olabiliyor. Fazladan böyle bir dört beş tane mod paketi olmuyor bir dünyada. Ben öyle yapamadım. Çünkü ben kurup da yapıyorum. Böyle. Zaten onu kur dediğimizde buraya geliyor. Bu arada arkadan babaannemin sesini duyabilirsiniz. Yemek yemiş yiyorduk da onun için. Şimdi altınlarımızı aldık. sekiz tane altın çıktı. Bence yeter. Devam ediyorum. Yo, sessiz ol. Tamam, bir şey çıkmamış arkadaşlar. Ben yine böyle kontrol edeyim. Belki bir şey çıkar diye. Hiçbir şey çıkmamış arkadaşlar. Nereye yanlış yere koymuşum. Ben böyle direkt düz kazıyorum arkadaşlar. Çıkarsa zaten görürüz. Dikkatli biraz. on birinci kattayız şu anda. Arkadaşlar buna yavaş yavaş silinecek. Merak etmeyin. En çok taş çıktı.
Elmas.
Altın çıktığımız arkadaşlar. Kardeşim.
El Nasıl dedim arkadaşlar.
Evet, direkt geldi ve elmas olarak direkt yemeğini yiyeceğim. Elini yıka. Aa, bir tane daha altın buldum. Şimdi şuradan bakayım, on sekiz adet altın buldum. Attım arkadaşlar. Başka envanterimde çarçup varsa atacağım. Hem de ne yok ki. Bir sürü var. Yine de silinin. Sonra bir de bunu attım mı biter. Şimdi yapabilirsem ben bu komunu kullanamıyorum genelde. E, slash neydi o? Heh. Julie R F F F E neydi? To. Yok, yine beceremedim. Olsun, bunlar yavaş yavaş silinecektir. Oo, görünmezlik bitiyor. Bitti. Arkadaşlar evet, bitmemiş. Bitti ama düzelttim. Ve şu üç adet cam şişeyi de atayım. Ben meşaleyle uğraşmıyorum. Onlar silinir yavaş. Arkadaşlar. Arkadaşlar redstone buldum. Şunun gerisinde bir şey bulmuş muyum? Bulmamışım. Tamam, o zaman devam.
Tamam, şimdi şalkırlar ve kalan blokları ise madene koyuyorum.
Merhaba.
Şimdi bayağı yine de hiç fena değil arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz dört maden yirmi dokuz tane redstone bulmuşum. yirmi üç adet demir, on sekiz adet altın, beş adet elmas.
Beş elmas.
Yani zaten taşlar sayılmayacak kadar. O kadar çok fazla ki. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.